Bugün de yine Celal Hocam'ın ders saati geldi mi bilemiyorum. Gel, gel, geldi evet.
Celal hocam herhalde geldi hocam ders saati.
<laughs> Celal Hocamıza yine devam edelim.
Evet. Evet, e, kameraman arkadaşlarımız
Evet. Ağustos böceği yüz, e, bu şimdiki hali. Hiçbir şey olmamış.
yüz yirmi beş milyon yıl önce de hocam böyleydi, şimdi de böyle.
E, evet. Evet.
Evet, bir, bir tane daha sanırım değil mi hocam?
Evet. E, meşe yaprağı otuz milyon yıllık.
Evet.
Geçenlerde öyle bir aklı evvel ortaya çıktı. Hurmadan olduk biz. Hurmadan gelişik diyordu. Meşeden geliştiğini iddia edenler de olabilir. Onun için <laughs> tedbir alıyorum şimdi.
Evet.
Yani meşe kütüğünden oluştuğuna iddia edebilir adam.
Evet hocam.
Evet, bu meşe herkesin bildiği klasik meşe.
Evet.
Evet. Bakın otuz milyon yıldan beri bu meşe hiçbir şekilde değişikliğe uğramamış. Görebiliyor musunuz şu an? Evet. Yani bu meşeyi biz sokaklarda böyle insan olarak şu an görmüyoruz. Hep meşe olarak kalmış, değişmemiş.
Evet hocam.
Hurma hurma olarak kalmış, meşe meşe olarak kalmış. Evet, son bir örnek daha vereyim Celal Hocama.
Evet hocam, bu da midyelerin istiridye.
Evet, istiridye, evet, istiridye. Bu şimdiki hali istiridyenin yirmi dört milyon yıllık, şimdi fosilini göstertiyorum. Celal Hocam dikkatlice baksın.
Evet, bu da
Evet, bu istiridye ne kelebeğe ne kuşa dönüşmüş, ne insana dönüşmüş, ne uçan daire gibi olmuş, böyle havada uçmuş. Dolayısıyla bakın hiçbir değişiklik yok. Aynısından duruyor. Allah'ın yarattığı şekliyle kalmış.